Kızıla karışmıştı sabahın bir vaktinde. Kan içinde meydanlar, panzerler vurdukça üstümüze. Kan döker bu meydan, kanlı meydanda. Bir yazar, bir bozar, arada bir oynar. Üç maymun, kanlı meydan. Kan vurmuş göze, dağ gibi siper olmuş yürek. Mermiler vurdukça nasırlaşır yürek. Çığlıklarda bağıran meydan, maymunu oynar üç yürek. 32 diş arasında kokar korkularında kanlı meydan. Dolmuş taşmış içi can meydan. Bu meydan kanlı meydan. Çocuklar okuyordu kanlı meydanda. Ablukaya dönüşen çocuklar. Hoyratı uyanmış katilin sokağında. Korku kimin dağı? Ölüm, korku kalleşin dağı. Bizim dağlardı yürekli vuruldukça. Üçer beşer çoğalırdı meydanda. Hançer de işlemiyordu geceden. Güne sarmış kan kokusu. Özgürlük meydanında. Meydanlar özgürdü, çocuk ellerinde senin. Can, can demiştik kazıyan tırnak arasında. Ölüm işkenceden, zulümden geçer. Gündüzün gecesi geçmesi gibi. Söyle türkünü, söyle ölümden öte. Kaygımızdı bin yılların kavgası. İnsanca yaşamak varmış dünyada, dünyalı olarak. Ellerim mermi sıkmadan geceden, çiçekler düşer gündüzüme. Hava, uzun hava, halayda omuz omuza. Yürü be güller bahçesine, yürü, bir daha güller bahçesine yürü. Üstadım teşekkür ediyorum saygılarımla.